Şimdi Azerbaycan sahasına bakacağız. Azerbaycan Demokrasi ve İnsan Hakları Enstitüsü Başkanı Sayın Doktor Ahmet Şahidov bizlerle birlikte. Sayın Şahidov, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Seda Hanım, hoş bulduk.
Evet, Laçin'de hareketlilik var. Azerbaycan Laçin'de kontrolü tamamen sağlamak üzere. Artık bu konuyla ilgili gelişmeler ne yönde ve gelen görüntülere ve duyumlara göre Ermenistan Laçin'den çekilirken çeşitli kışkırtmalara da imza atıyor. Örneğin yangınlar, evlerin yakılması, ormanlara zarar verilmesi gibi durumların söz konusu ifade ediliyor. Şu an bölgede son durum ne? Sizden dinleyelim lütfen.
Evet, teşekkür ederim. Aslında Laçin bölgesinin Azerbaycan ordusunun kontrolüne geçeceği bekleniyordu. Çünkü 10 Kasım 2020 tarihli anlaşmaya göre Ağdam, Kelbecer bölgeleri Azerbaycan kontrolüne geçtikten sonra Laçin şehri de geçmeliydi ama Ermenistan'la Karabağ'daki Ermeniler arasında bir tek yol var idi. Laçin şehrinin içinden geçiyordu. Laçin koridoru diyoruz. Ve Azerbaycan bir jest yaparak o koridora alternatif bir yol inşa edilene kadar, ki bu 10 Kasım anlaşmasında 3 yıl gösterilmişti. Ona kadar Ermenileri bu yoldan, bu koridordan kullanmasına izin vermişti. Ne mutlu bize ki Azerbaycan 1,5 sene içerisinde alternatif, 32 kilometrelik alternatif yeni yol inşa etti ve 10 Kasım 2020 tarihli anlaşmanın yükümlülükleri, şartları yerine getirilmelidir. Bugün Ermeniler ne kadar o Laçin şehrinden, Laçin koridorundan vazgeçmek istemeseler de ora Azerbaycan topraklarıdır ve Ağustos ayının 25'ine kadar Azerbaycan zaman tanıdı oradaki Ermenilere. Bu anlaşmanı ihlal etmek ve şartlara uymamak için zaman zaman Ermenistan yönetiminden bazı açıklamalar, bazı provokasyonlar oldu ve bu ayın 3'ünde, Ağustos'un 3'ünde biliyorsunuz bir Azerbaycan askerini şehit ettiler Laçin'da ve buna cevap olarak Azerbaycan ordusu geniş çaplı bir operasyonlara, İntikam, Kısas adlı bir askeri operasyonlar başlattı. Bu da bir ders oldu Ermeni tarafına ki varılan anlaşmaları sonuna kadar yerine getirmek lazımdı. Ermeni yönetimi üzerine düşen yükümlülükleri yerine getirmelidir. Artık Ermenistan bunu anladı ve 25 Ağustos'a kadar oradaki tüm Ermeniler artık oraları terk ediyorlar. Ne yazık ki yine kendi yüzünü gösterdiler ve çıkarken kendilerinin sandığı evleri yaktılar, ormanları yaktılar ve buna cevap olarak o Laçin bölgesinde kısa bir sürede yaklaşık 991 mayın diktiler. Yani bir tarla, büyük bir arazide mayın diktiler ve bugün artık iki Azerbaycan askeri Laçin'da o mayına düşerek çeşitli şekilde yaralandı. Bu da bir ayrı bir sorundu, o arazilerin temizlenmesi. Artık sayılı günler kaldı Azerbaycan kontrolünün altına geçmeye. Orada artık Ermeni aileler terk ettiler Laçın'ı, Laçın bölgesini ve 25 Ağustos'tan sonra Laçın koridorunda konuşlanan, geçici olarak konuşlanan Rus barış güçleri de kendi faaliyet noktalarını artık yeni inşa edilen yola götürecekler ve Laçın koridoru, Laçın şehri tamamen Azerbaycan ordusunun kontrolü altına geçecek. Yani bu varılan anlaşmaya göredir. 10 Kasım 2020 anlaşmasına göre ve bundan sonraki aşamalarda tabii ki diğer bölgelerin, yani Hocalı ve diğer arazilerin, Hankəndi'nin, başkentin, yani geçmiş Dağlık Karabağ'ın başkenti sayılan Hankəndi şehrinin de Azerbaycan'ın kontrolüne geçeceği bekleniyor.
Laçin adımı önemli bir adım. Siz de ifade ettiniz. Kısa süre sonra Laçin tamamen Azerbaycan kontrolünde olacak. Peki bu adımdan sonraki aşama ne olacak? Nasıl adımlar atılacak? Hangi adımın atılması daha stratejik olacak sizce?
Aslında bugün Azerbaycan Karabağ'ın %80'ine nezaret ediyor, kontrolü altındadır. %20'si dediğimiz Hankəndi, Hocalı ve bazı köylerdi ki onlar da 10 Kasım 2020 anlaşmasında tamamen yansımıştı. Sadece bu süreç Rus barış güçlerinin 5 yıllık bir geçici süreçte orada konuşlanması, aynı zamanda Ermeni ve Azerbaycanlı toplumun bir araya getirilmesi ve varılacak anlaşma, nihai barış anlaşması sonucu Karabağ'da hem Azerbaycanlıların hem de Ermenilerin birlikte yaşaması sağlandıktan sonra tabii ki o Hankəndi'ndə de Hocalı'da da Azerbaycan üç renkli bayrağı dalgalanacak ve o topraklar Azerbaycan ordusunun kontrolüne geçecek ve orada Azerbaycan kuralları, Azerbaycan kanunları işleyecek, Azerbaycan parası işleyecek. Orada kalıp Azerbaycan Cumhuriyeti'nin vatandaşı gibi hayatını devam ettirmeye razı olan Ermeniler tabii ki yaşayabilirler. Bizim Ermeni kimliğiyle, Ermeni milletiyle bir sorunumuz yoktu. Ama Azerbaycan'ın kanunlarını saymayan, Azerbaycan'a karşı çeşitli provokasyonlar ve suçlar işletmiş ve işletecek Ermenilerin tabii ki Azerbaycan arazisinde yaşaması mümkün değil. Yaşasa da Adalet Mahkemesi karşısında cevap verecekler. Şimdilik Laçın bölgesinden sonra dediğimiz gibi Azerbaycan'la Ermenistan arasında bir nihai barış anlaşmasının imzalanması bekleniyor ki bu da Avrupa Birliği ve Rusya tarafından paralel olarak yürütülen bir süreç neticesinde sonucunda varılacak. Ve Nikol Paşinyan ve İlham Aliyev'in Brüksel'de bir buluşması bekleniyor. İki ülke liderleri arasında yekün olarak son olarak bir nihai barış anlaşması imzalandıktan sonra ve Ermenistan'ın ve Azerbaycan'ın birbirinin toprak bütünlüğünü ve devlet sınırlarını tanıdıktan sonra artık Hankəndi'ndə, Hocalı'da ve diğer ərazilərdə də Azərbaycanın kanunları işləyəcək, o bölgələr də Azərbaycan ordusunun kontrolünə keçəcək. Amma şimdilik bu haqda konuşulmuyor. Çünki hala Ermenistan ve Azerbaycan arasında bir nihai barış anlaşması imzalanmadı. İmzalandıktan sonra her iki ülke birbirinin toprak bütünlüğünü tanıdıktan, resmen tanıdıktan sonra Hankendi, Hocalı ve diğer bölgelerin de Azerbaycan ordusunun kontrolüne geçeceği bekleniyor.
Azerbaycan ve Ermenistan arasında imzalanacak nihai bir barış anlaşması neleri kapsayacak Sayın Şahidov? Çünkü siz de biraz önce ifade ettiniz, %80 Azerbaycan kontrolünde, %20'lik bir kısım üzerinde şu an Azerbaycan ordusu da çalışmalarını yürütüyor Rusya'yla da birlikte. Bundan sonraki süreci Batı'nın baltalama ihtimali var mıdır? Sürecin aksi yönüne işleme ihtimali var mıdır? Eğer yoksa imzalanacak barış anlaşması iki ülke için neleri kapsayacak?
Tabii ki Azerbaycan'la Ermenistan arasında varılacak herhangi bir anlaşmada önemli olan Rusya tarafıdır. Rusya'nın o atacağı adımlar, oynayacağı roldür. Zaten 10 Kasım 2020 ve 11 Ocak 2021 anlaşmaları 3 ülke arasında, Azerbaycan, Ermenistan ve Rusya arasında imzalanmıştı ki Rusya da burada garantör bir ülke olarak rol oynuyor. Şimdi zaman zaman Rusya'nın bölgedeki rolünü ve çekisini azaltmak için Avrupa Birliği'nin de Brüksel'in de attığı bazı adımlar var. İlham Aliyev ve Nikol Paşinyan arasında Brüksel'de biliyorsunuz birkaç defa buluşmalar gerçekleşti. Ve şimdi Nikol Paşinyan'ın da Soros destekli bir siyasetçi olduğu ve zaman zaman ABD'nin Ermenistan'da ve genel olarak Güney Kafkasya'da bölgedeki isteklerini, dileklerini yerine getiren bir politikacı olduğunu göz önüne bulundurmuş olursak, tabii ki Rusya'nı gıcıklandıracak, Rusya'nı sinirlendirecek ve Rusya aleyhine bazı adımların, açıklamaların da atıldığı ve yapıldığı görülmektedir. Zaman zaman Ermenistan'da Rusya aleyhine protestolar yapıldı, Rusya aleyhine çağrışlar, sloganlar atıldı. Şimdi tabii ki Rusya'nın bölgedeki rolünü azaltmak için Amerika taraftan Nikol Paşinyan'a bazı talimatlar verilir ve bundan sonra da verilebilir. Ama Ermenistan'ın başka bir çıkış yolu yoktu. Yani 10 Kasım Anlaşması'nda Nikol Paşinyan'ın imzası duruyor ve sonuna kadar bu anlaşmanı yerine getirmek zorundalar. Bunun karşısında hem Azerbaycan'ın siyasi ve askeri gücü var. Aynı zamanda Rusya'nın da imzası var. Yani Rusya da sorumludur Ermenistan'ın bu anlaşmanı yerine getirmesinde Ermenistan kadar Rusya da sorumludur. Çünkü Vladimir Putin'in imzası var. O yüzden Nikol Paşinyan'ın farklı bir adım atacağı veya bu süreci sonuna kadar erteleyeceği gözükmüyor. Sonunda bu varılan anlaşmalar ve bu yükümlülükler yerine getirilmelidir. Şimdi zaman zaman bazı gecikmeler olabilir, bazı caydırıcı açıklamalar, adımlar atılabilir ama sonunda Azerbaycan nihayet ki 10 Kasım 2020 anlaşmasının tüm şartlarının Ermenistan tarafından gerçekleşmesini sağlayacak. Yani Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki nihai barış anlaşması sorusuna cevap olarak onu söylemeliyim ki Azerbaycan 5 ilkeden ibaret bir barış paketi anlaşması sundu. Burada Azerbaycan ve Ermenistan'ın karşılıklı olarak birbirinin toprak bütünlüğünü, egemenliğini, sınırlarının dokunulmazlığını tanıması ve her iki ülkenin birbirine karşı gelecekte toprak iddiasında bulunmayacağı ve uluslararası kuruluşlarda birbirine karşı açıklamalarda, yani toprak iddiasında ve diğer birbirine karşı açıklamalarda bulunmayacağı, bunun tam aksine bölgenin geleceği için karşılıklı işbirliği, bölgenin altyapısının ileri götürülmesi ve kalkınması için bölgesel işbirliği, Zengezur Koridoru ve diğer konularda işbirliğinin sağlanması şartları sunuldu Azerbaycan tarafından. Şimdi Ermenistan bunu hala kabul etmiyor. Yani ve böyle bir soru ortaya çıkıyor. Eğer Ermenistan Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü kabul etmiyorsa, ne Azerbaycan neden Ermenistan'ın toprak bütünlüğünü kabul etsin? Yani bu da gelecekte kendi sınırlarının dokunulmazlığını ve güvenliğini sağlamak açısından Ermenistan arasında bir bufer zona, bir güvenlik zonası oluşturmak gibi de bir perspektif var. Ama hala Azerbaycan buna gitmiyor ve hala sonuna kadar bekliyoruz ki Ermenistan sonunda Azerbaycan'la anlaşacak bir barış anlaşması imzalayacak ki iki ülke nihayet ki bir iyi bir komşuluk ve barış içerisinde yaşasınlar ve bu sürece paralel olarak Türkiye ile Ermenistan arasında da bir süreç yaşanmaktadır. Artık elçiler atandı, görüşmeler yapıldı. Bir seferki görüşlerin Ermenistan'da veya Türkiye'de yapılacağı bekleniyor ve bu süreç Azerbaycan tarafından da takip ediliyor. Zaten resmi Ankara ile resmi Bakü bu istişare halinde bu süreci yürütmektedir. Yani Azerbaycan'la nihai barış anlaşmasını imzalamazsa Ermenistan'ın bir tek Azerbaycan'la değil Türkiye ile de ilişkileri suya düşmüş olacak ki Ermenistan artık Rusya ile de ilişkileri neredeyse olumsuzdu. Azerbaycan'la da Türkiye ile de ilişkileri olumsuz olursa Ermenistan köşeye sıkışmış ve bölgede dışlanmış bir durumda olacak. O yüzden ben düşünüyorum ki Nikol Paşinyan tüm bu süreci bir kez daha değerlendirse Azerbaycan'la da Türkiye'yle de kısa bir sürede nihai barış anlaşması imzalayar.
Sayın Şahidov, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Gelişmeleri hep birlikte takip ediyor olacağız. Hoşçakalın şimdilik.
Sağ olun.
Azerbaycan Demokrasi ve İnsan Hakları Enstitüsü Başkanı Doktor Ahmet Şahidov bizlerle birlikteydi. Azerbaycan, Karabağ topraklarının %80'inde kontrolü sağladı. %20'sinde ise yavaş yavaş Rusya ile ortaklaşa bir ilerleme kaydediliyor. Laçin'de da kısa süre sonra kontrol tamamen sağlanacak. Bundan sonraki süreçte diplomasi trafiği nasıl olacak birlikte takip edeceğiz. Şimdi haberlerimize devam edelim.